Siz onlara canavar diyorsunuz ama goriller doğanın gizli dahileri olabilir. Bu nazik devlerle tanışmaya hazır mısınız? İşte goriller hakkında onları görme şeklinizi değiştirecek yedi gerçek. Birinci gerçek, tıpkı bizim gibi her gorilin kendine özgü bir parmak izi vardır. Yüz tanımayı unutun. Onlar avuç içi tanıma kullanıyor. İkinci gerçek, goriller sadece bitki yiyerek iki yüz kilo saf kas yaparlar. Tam bir vegan gücü. Üçüncü gerçek, gümüş sırtlı erkek, grubu yöneten bilge, yaşlı erkektir. Goril dünyasında yaş gerçekten de güçtür. Dördüncü gerçek, D N A'mızın yüzde doksan sekiz virgül üçünü gorillerle paylaşıyoruz. Görünüşe göre uzak kuzenlerinizden çok onlarla ortak noktanız var. Beşinci gerçek, goriller depresyona girebilir ve sessizce yas tutabilirler. Ağlayamasalar bile kaybı hissederler. Altıncı gerçek, hatta bazı goriller işaret dili kullanır. Hem zeka hem de güç mü? Kesinlikle. Yedinci gerçek, stres ve kalp kırıklığı gorillere de zarar verebilir. O sert dış görünüşlerinin altında derinden hassastırlar. Goriller sadece hayvanlar değil, doğanın sessiz filozofları, güçlü, zeki ve kocaman kalpli.